Merhaba. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars no. <laughs> Akinatör hani be. Akinatör oynuyoruz. Evet, ben tabii Akinatör'ü bilmeyen yoktur. Her şeyi biliyor. Var ya ama bilmediği bir şey buldum. Siren kafayı bilemiyor. Bakın şimdi. Siren kafayı tutacağım. Hadi. Brawl Stars oyundan mı? Hayır. İki ay üzerinde mi olmakta? Evet. Kız mı? Hayır. <laughs> Saçı var mı? Hayır. Undrill onu be. <laughs> Hayır. Korku türünden mi? Evet. Ormanda mı yaşıyor? Hayır. Phoenix Freddy'den? Hayır. Erkek kıyafetim giyiyor. Bilmiyorum. Minecraft'tan mı? Hayır. Sen mi kontrol etmektesin? Hayır. Her zaman siyah mı giyinir? Evet. Maske mi takıyor? Hayır. Şekli hayvan şeklinde mi? Hayır. Mürekkepten mi oluşmakta? Evet. İki gözü mü var? Hayır. Boynuzu var mı? Hayır. Ağzı var herhalde. Bir iskelet mi? Hayır. İki gözü var mı? Hayır. Korku filminden oynamış mıydı? Evet. Genelde ormanda mı oynamakta? Hayır. Resident Evil serisinden mi? Hayır. Uzaylı mı? Hayır. Lakabı şeytan mı? Hayır. Ay dur. Şeytan evet. Hiç evlenmiş miydi? Hayır. Kısa boylu mu? Hayır. Çıplak mı gezer? <laughs> Evet. Ne? Hadi, ne oldu? Ana bilemedi. Vallahi bilemedi. Neyse şimdi Brawl Stars karakterini soracağım. İlk öncelik Shelly. Shelly. Hayır. Mor saçlı mı? Evet. Slytherin saçlı? Evet. Pompalı tüfek mi kullanıyor? Evet. Motosiklet kullanıyor? Hayır. Resim çeker mi? Hayır. Fena kullanıyor mu? Hayır. Evet bildi. Shelly. Vay. Aa, ben bunları önceden yapmıştım. Hiçbir şey kazandırmadı ama size göstermek için yapıyorum. Bu ne? Yalnız o kadar reklamlı bir oyun ki. Evet, şimdi Nita soracağım. Evet. Evet. Hayır. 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 Bir hayvan bağlısı var mı? Evet. Bir ayı mı? Evet. Kilolu mu? Hayır. Evet, saniyede bildi Nita. Ama onu önceden... Ana nasıl? Ben önceden bunu yapmıştım. 4 dakika. Abi şu reklam çıkmasın artık.
Yani mini server devam edecek ama onu geçen bir like sayısı olmadı. Onu bekliyorum. Her bu videoya da 5'ten fazla like gelirse devamı gelecek. Devamı. Neyse, bir sonraki şeyimize geçelim. Colt, Colt. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. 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 Yaşlı mı? Hayır. Vampir mi? Hayır. Bilgin şu an her şeyi soruyor. Silah ile mi savaşır? Evet. Kırmızı saçlı mı? Hayır. Aa, evet, kırmızı saçlı. Bir kadın mı? Hayır. Saçı var mı? Evet. Colt. Adam. Colt'tan sonra ne var? Jesse var. Ne ya? Colt'tan sonra Jesse. Jesse. Jesse ne saçlı olduğunu bilmiyorum. Bir hayvan bağlantısı var mı? Yok. Hayır. Doğaüstü hızlı mı? Hayır. Şişman mı? Hayır. Silahla mı savaşır? Evet. Elektrik ilgisi var mı? Var. Saçları örgülü mü? Hayır. Zıplayarak mı ilerler? Hayır. Sürekli kırmızı mı giyiyor? Evet. Hızlı koşar mı? Hayır. Kilolu mu? Hayır. Silah kullanmakta mı? Evet. Eldiven kullanıyor mu? Hayır. Saçı var mı? Herhalde. <laughs> Haman her zaman sarı tişört mü giymekte? Evet. Gözlük kullanıyor mu? Hayır. Ne? Jesse. Evet, ben bunu yine yapmıştım. Ya şu reklam çıkmasın artık. Neyse, Jesse'den sonra Bull. Bull'dan sonra artık enderleri geçeceğiz. Diğer kupa yolları sonra. Hatta şimdi Bro yapayım. Brock. Brock. Ay Bull Bull. İşte Bull. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Siyah giyer mi? Evet. Kakası var mı? Hayır. Hassasiyeti var mı? Kürek ile mi savaşır? Hayır. Çok mu kaslı? Evet. Ayakkabı giyiyor mu? Herhalde. Siyah saçlı mı? Evet. Kaba biri mi? Evet. Bull. Evet, Bull. Evet, şimdi Brock, Brock. Diğer kupa yollarını yapmayacağım. Bu ne?
Oğlum yeter artık, reklamdan öldürdün bizi. Vallahi yeter. Neyse. Evet, şimdi ne yapıyorduk? Brock. Hayır. <laughs> Bacaklar var mı? <laughs> Herhalde yani. Brawl Stars var mı? Robot mu? Nereden çıkardım Brock'un şeyini? Çok mu kaslı? Hayır. Yaşlı mı? Hayır. Silahla mı savaşır? <laughs> Herhalde yani. Kırmızı saçlı mı? Hayır. Mor saçlı mı? Hayır. Roket kullanıyor mu? Evet. Karakter sırtında bir füze taşıyor mu? Yok ya. Yok lan. Gözlük takıyor mu? Evet. Kırmızı mı? Hayır. O zaman güneş gözlüğünü takar, evet. Brock. Yani her şeyi biliyor, bunu da bilmeyeceğini kim çıkarır? Evet, Super Volcano. Oğlum reklam verme artık, öleceğim artık, yeter. Kaç dakika oldu yalnız? 6 dakika. Ah, yeter yeter yeter. Reklamdan öldürdün bizi Supercell. Ne alakası var Akinator ve Supercell'in? Evet. Rosa yapacağım. Evet, siyah saçlı mı? Evet. Sonundan evet. Kask mı takmakta? Hayır. Bir sopası var? Hayır. Silah ile mi savaşır? Hayır. Bitkilerle ilgisi var mı? Herhalde. Motosikleti var mı? Hayır. Mal mı? O ne ya? Hayır. Resim çeker mi? Hayır. Turuncu saçı var mı? Hayır. Çok uyur mu? Hayır. Rosa. Evet, bundan sonra El Primo. Eski El Primo. Ma, ma. El Primo. Evet. El Primo. Yanlış yaptım. <laughs> El Primo. Hayır. Robotik parçalarım var. Hayır. Yeşil renkte mi? Hayır. Yaşlı biri mi? Hayır. Nereden çıkıyorsun yaşlı? Çok mu kaslı? Evet. Silah kullanmayı seviyor mu? Hayır. Bir güreşçi mi? Evet. Evet. <laughs> Tabii ki de El Primo. Başka Brawl Stars oyundan güreşçi yok. Oğlum artık reklam verme. Anladın mı beni? Reklam verme artık. Reklam verme. Reklam verme. Çok reklamlı ama ya. Evet, şimdi El Primo'dan sonra Barley.
Barley. Bitkilerle ilgisi var mı? Hayır. Silah ile mi savaşır? Hayır. Elektrik saçıyor mu? Hayır. Bıyıklı mı? Ay dur, evet. Evet. Bir robot mu? Evet. Motosiklet kullanıyor mu? Hayır. Ne? Barley. Ya hastayım. Her bir like benim için ne? Benim için geçmiş olsun. Her bir like benim için geçmiş olsun. Ne olursun like atın. Ailenin bir tane açıklaması var. 1000 abone olmak istiyorum diye. Eğer o kapasiteyi bana da bir yaparsanız o kadar mutlu olurum ki. Yani artık oyuna para Brawl Stars'a para yatırırım. Ciddi söylüyorum, yatırırım. Sonraki ne var? Barley'den sonra. Ender. Unuttum ya. Neyse, yorumlara yazın. Süper Ender'lere geçelim. Jackie. Jackie var. Evet, Jackie. Dakikada. Evet, ben bunu da yapmıştım. Dün. Dün mü? Öbürsü gün mü? Yok. Öbürsü gün zaten. Dünden öbürsü gün ya. Ben şeyi, o mini survival çektikten sonra bunu yüklemiştim. Evet. Ne söylemiştik? Jackie. Daryl. İki buçuk üzerinde mi yürümekte? Herhalde yani. Daryl. Saniyesinde bildi. Standart. Arkadaşlar yeşil Rahmet. Oh, yeter artık, reklamdan öldüm. 11 dakika olmuş. Küçük bir. Evet. Yeter artık, sorma şu soruyu. Daryl'dan sonra Süper Ender Penny.
Benim mor saçı var mı? Mor herhalde. Silahla mı savaşır? Evet. Pompalı tüfek mi kullanır? Hayır. Bir sobası var? Hayır. Cepte var? Hayır. Sıkışacak mı takar? Hayır. Kol mu? Hayır. Kartı takıyorum? Hayır. Silah kullanmayı seviyorum? Evet. Korsan mı? Evet. Kayıp hazine avcısı mı? Evet. Saçları uzun mu? Bilmiyorum. Küpe takıyor mu? Evet. Beni. Gerçekten mormuş saçı. <laughs> Evet. Bugün de bu kadar olsun. Dur. Şu reklam bitsin mi? Video bitsin. Ay. Oğlum bu ne be sapık. Evet. Bu videoda bu kadar olsun. Bir sonra eğer 5 like geçerse dediğim gibi Brawl Stars karakteri devam gelecek. Bu ne be? Eğer ondan sonra 7 like geçerse o videoyu attıktan sonra işte onda da yorumlarda belirtin ne karakterlerini soracağımı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın. Bak like like. Kırın like butonunu. Ve görüşürüz. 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 Görüşürüz kardeşler. Kanala abone olun. Görüşürüz. Hadi.